Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Tanrım, tek başına koyma kulları.
Dinlediğiniz şarkı Yedi Kocalı Hürmüz müzikalinden Ayten Gökçer'in yıllar önce söylediği Tanrım adlı şarkı. Bizim nesillerimiz üzerinde çok etkisi olan Türk müzikallerinden biridir ve harika bir müzikaldir. Mutlaka girin, YouTube'da görüntüleri var, seyredin. İşte o büyük Ayten Gökçer'i kaybettik. Ankara'da Devlet Konservatuvarı'ndan çıkmış müthiş bir sanatçı, müthiş bir kadın, neşe kaynağı bir insanı kaybettik. Ankara'da bir zamanlar yaşayan bütün nesillerin gönlünde, herkesin içinde adeta missus Robinson filmindeki gibi bir kadın profili olarak kalmış muhteşem bir kadındı. Ama o güzelliği, o neşesi, o böyle cıvıl cıvıllığı yanında en büyük özelliği büyük sanatçılığıydı. Türkiye'de Cumhuriyet'in kurduğu devlet tiyatrolarının ve devlet konservatuvarlarının yetiştirdiği mutena bir insandı ve artık aramızda yok. seksen dört yaşında Ayten Gökçer'i kaybettik. Evet, My Fair Lady'leri, Yedi Kocalı Hürmüzleri oynayan, daha birçok büyük devlet tiyatrosunun eserine adını yazdırmış büyük bir sanatçıydı. Nur içinde yat Ayten Gökçer, güle güle bize bıraktığın bu şarkıları hiçbir zaman unutamayacağız.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.